Yenişehir Belediyesi'nin Menteş Mahallesi'nde sosyal, kültürel ve eğitim alanında önemli bir ihtiyacı gidereceği kültür kompleksinin inşaatı tamamlandı. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, kültür kompleksinde incelemelerde bulundu.
Dörtte kalsın ki nefes alma alanı olsun. Yeşil böyle bir yeşil.
Yenişehir Belediyesi Kültür Kompleksini kısa sürede hizmete açacaklarını ve kompleksin Menteş Mahallesi'nde önemli bir ihtiyacı karşılayacağını ifade eden Başkan Özyiğit, bina hakkında bilgiler verdi.
Menteş mahallemizde yapmış olduğumuz kültür kompleksimizin inşaatı tamamlanmış durumda. E, giriş katında taziye e, alanı olarak hizmet verecek. E, giriş katını o şekilde değerlendireceğiz. Güney batı e, cephesinden girişte taziye evine girmiş olacağız ama hemen arkasından e, kuzeydoğu cephesindense bir kültür kompleksi, bir kütüphane ve çalışma çocuklarımızın, gençlerimizin klimatize ortamda, kışın sıcakta, yazları ise serin havada ders çalışabileceği ve mümkünse de oraya yazarımızın adını verdiğimiz onun da
Kültür kompleksinin içerisinde yirmi beş bin kitabın yer alacağı bir kütüphane oluşturacaklarını kaydeden Başkan Özyiğit, emeği geçenlere teşekkür etti.
arşivinden yararlanarak yirmi beş bin kitaplık bir kütüphane oluşturmaya gayret edeceğiz. Kentimize, Yenişehir'imize, Mersin'imize hemen de yurdumuzun, erkek öğrenci yurdumuzun çok yakınında, bitişiğinde bir kültür kompleksi kazandırmış olduk. Bunun için ben sevgili dostum Yılmaz kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir işi hazırladılar, ettiler bütün masraflarını ve hiçbir